Herkese merhabalar. Engür Matematik YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Engür. Arkadaşlar Supara Yayınları AYT deneme sınavında ilk 17 soruyu çözmüştük ve sırada limit, türev, integral ve trigonometri sorularımız kalmıştı. Şimdi ikinci videomuzda bu denememizi bitirelim arkadaşlar. Sorularımız devam ediyor. Evet, 18. sorumuzla başlıyoruz. Bakın sorumuz ne diyor? Limit x giderken eksi m fx fonksiyonuyla gx fonksiyonunun n'deki limiti eşitmiş. Peki gx fonksiyonunda x gördüğüm yere n yazarsam burası 2 üzeri n olacak. O halde buranın da 2'nin bir kuvveti olması lazım. Yalnız bakın şöyle bir ayrıca yazayım. Limit x giderken eksi m'ye buranın çarpanları x eksi 5 çarpı x artı 3 bölü x artı m. Dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Ben eksi m yazarsam tanımsız oluyor. Ama tanımsız değilmiş. 2 üzeri n gibi bir reel sayıya eşitmiş. O zaman bunlar sadeleşmiş demektir. Yani burada iki tane durum söz konusu. Nasıl durum söz konusu arkadaşlar? Bakın m gördüğümüz yer eğer eksi 5 olursa x eksi 5'ler gider, x artı 3 kalır. Tamam. Peki m gördüğümüz yere artı 3 yazacak olursak x artı 3'ler gider, x eksi 5 kalır. Şimdi bu durumda limitlerini alalım. Limit x giderken eksi m'ye diyeceğiz. Acaba buradakini x artı 3'e göre yapalım. Bakın x artı 3'e göre yapalım. Veya limit x giderken eksi m'ye bu sefer de x eksi 5'e göre yapalım. Şimdi burada neyi anlatmaya çalışıyorum? Dikkat edin arkadaşlar. Şimdi maviyle yazayım artık. Şimdi m gördüğüm yere ne zaman x artı 3 kullanıyorduk? Bakın şu m eksi 5 için. M gördüğüm yere eksi 5 yazarsam burası 5 olur. Eksi 5 yazdığımdan burası 5 olursa sonuç kaç eder? 8 olur. Bakın ne zaman biz x eksi 5'i kullanıyoruz? M gördüğüm yere 3 yazarsam. 3 yazarsam o zaman burası eksi 8 olur. Şimdi 2 üzeri n eksi 8 olabilir mi? Hayır. Demek ki biz m gördüğümüz yere kaçı kullanmamız gerekiyormuş arkadaşlar? Eksi kaçı kullanacaktık? M gördüğümüz yere eksi 5'i kullanmam gerekiyor. M gördüğüm yere eksi 5 kullanırsam burası 5 oluyor. Sonuç 8 oluyor. Demek ki burası 8 olacakmış. N eşittir buradan kaç olur? 3 olur. Bu ikisini topladığımız zaman sorumuzun cevabı kaç olur? 2 üzeri n olur. Gerçekten çok dikkat edilmesi gereken özel sorulardan biri arkadaşlar. Bakın bu sorumuzda hem logaritma hem süreklilikle alakalı. F fonksiyonu tüm reel sayılarda sürekli demiş, tanımlı ve sürekli olduğuna göre. Şimdi sürekli olması için şöyle olması gerekiyordu hatırlarsanız. Sağdan limiti, soldan limiti ve f2 birbirine eşit olacak. Sağ limiti demek 2'den azıcık büyük dediğine göre logaritma x kare artı 6x artı a'yı kullanacağız. Sol limiti dediği zaman gene aynısını kullanıyorum. 2'den biraz küçük olacak. X kare artı 6x artı a'yı kullanacağız. F2 dediği zaman da aşağıyı kullanacağız. Hangi noktada Sürekli olmasını istiyoruz 2 noktasında. Çünkü kritik noktada sürekli olursa her yerde sürekli olur. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. Hocam 2 yazdım 4. 2 yazdım 12 artı A. O da eşit olacak. Kaç olacak? B olacak. Bunun bakın logaritmanın tabanı 10. 16 artı A eşittir 10 üzeri B biçimde yazılır mı? A ve B birer tam sayı olmak üzere demiş. Buna göre bakın arkadaşlar ifadesinin alacağı en küçük değer kaçtır diyor. Şimdi değer verebilmemiz için bakın tanımlı olması lazım demiş ya. Logaritmanın içinin yani şu x kare artı 6x artı a'nın sıfırdan büyük olması lazım. Sıfırdan büyük olması için diskriminantının sıfırdan küçük olması lazım. Hiç kök olmamalı. Diskriminant neydi? B kare eksi 4ac. 36 çarpı 4 çarpı a'nın sıfırdan küçük olması lazım. 36 küçüktür ne yapar? 4a olur. A sayısı 9'dan büyük olmalı. Madem a sayısı 9'dan büyük olacağına göre şimdi biz ona göre değer verelim. Bakın b 1 olamaz. Niye hocam b 1 olamaz? 1 yazarsam b yerine a negatif bir sayı çıkar. O zaman en az 2 yazıyorum. 16 artı a eşittir 100 olur. Bu durumda a sayısı kaç olur? 84 olur. Dolayısıyla sorumuzun cevabı kaç olacak? 86 D şıkkı diyeceğiz. Bakın arkadaşlar türevle alakalı bileşke fonksiyonu türevi. ÖSYM bileşke fonksiyonu türevini çok seviyor. Şöyle yıldız koyalım. Diyor ki tanımlı ve türevlenebilen artan f ve g doğrusal fonksiyonlar için. Şimdi artan demesi şu, hem de doğrusal fonksiyon ya, eğimlerinin pozitif olduğunu söylüyor. Eğimleri pozitif olacakmış. Peki f bileşke g'nin türevinde 0, 128 olduğunu vermiş. F artı g de 0, 10 olduğuna göre f1 kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada nasıl bir durum yapacağız? Dikkat edelim. Şöyle bir işlem yapalım. Şu ifade bakın f bileşke g'nin türevini alsam. F bileşke g'nin türevi şöyle alınıyordu. İçinin türevi çarpı f'nin türevinde içi olduğu gibi yazılıyor. Bakın burada kaç yazmış adam? 0 yazmış. G'nin türevi 0. F'nin türevinde g 0. Kaça eşitmiş arkadaşlar? 128'e. G'nin türevinde 0'ı bak burada var. İsterseniz burada işlem yapalım. Buna bir a diyelim isterseniz. Hatta 2a diyelim, 4a diyelim daha düzgün olsun arkadaşlar. Burası 4a alalım ki çok da yakışıklı olur. Bakın 4a dediğim zaman burası a olur. Burası 2a olur. G'nin türevinde 0'a 2a yazmış olduk. F'in türevinde G0 bakın o da burada 4a'ymış. Direkt onu da vermiş gördüğünüz gibi. Eşittir 128. 8a'nın karesi 8a'nın karesi eşittir 128 ise a'nın karesi buradan kaç yapar? 16 olur. A sayısı artı 4 ya da eksi 4 oluyor ama artan dediği için ne olacağız? A'yı 4 alacağız. Demek ki bunun sonucu kaç oldu? 16 oldu. Bu cepte. Geldik şimdi F0 artı G0 10 olduğunu vermiş.
O zaman yazalım. F0 artı G'de 0 10'muş. Yazdık. Peki biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Dikkat ederseniz G0'ın A'ya eşit olduğunu biliyoruz. Yani aslında şöyle diyebilir miyim? G'de 0 A idi A 4. Burasının 4 olduğunu vermiş. O zaman F0 6. F0'ın 6 olduğu cepte dursun şöyle. Şimdi F0'ı da bulduk ya. Hani fx fonksiyonumuzda doğrusal fonksiyon olduğu için mx artı n olarak yazalım. 0 yazınca 6 olacağı için n değeri 6 oldu. Bakın şimdi bu geldik m'yi bulmaya. Onu bulabilmek için de başka bir renkle göstereyim arkadaşlar. Kırmızıyla yazalım. O zaman şöyle yapalım. Biz ne biliyoruz? Bakın fx fonksiyonu mx artı n'di. Ben bu fx fonksiyonunda hatta mx artı 6 idi. Ben bunu türevini alsam f türev x sabit kime eşit olacak? M'ye. Kaç yazarsam yazayım m harfine eşit olacak. Peki biz ne biliyoruz bakın? F'in türevinde g'de 0'ın 4a'ya yani 16'ya eşit olduğunu vermiş. Hocam zaten g'de 0 belli. G'de 0 4'tü. F'in türevinde 4 yazarsam 16 olacak. Zaten yazmaya gerek yok ki sabit. Sabit olduğuna göre ne olacak? F'in türevinde 4 de yazsam 10 da yazsam hep kaça eşit olacakmış? 16'ya. Demek ki m sayısı 16 oldu. O zaman fx fonksiyonu 16x artı 6 olarak yazılır. Şimdi ben burada 1 yazarsam sorumuzun cevabı kaç olur? 22 olur. Gerçekten de tam sınav işi, sınav ayarında bir soru bu arkadaşlar. Şimdiki sorumuz üstel fonksiyonların grafikleriyle alakalı. Arkadaşlar bakın üstel fonksiyonlarımız şöyleydi. Ben şu kenara yazayım. Fx eşittir a üzeri x tipinde bir fonksiyonlardır. A sayısı 1'den büyük olursa fonksiyon artan oluyor. A sayısı 0 ile 1 arasında olursa fonksiyon azalan oluyordu. Bunları biliyoruz. Yani örnek vereyim. Fx fonksiyonu eğer 2 üzeri x olursa fonksiyon artan olur. Ama bunun tabanı fx eşittir 1 bölü 2 üzeri x olursa bu fonksiyon azalan olacaktır. Bunlar şöyle cepte dursun. Peki bize ne demiş? Her x gerçel sayısı için fx daima pozitif değerli diyor. Fx x ekseni üstünde olacak. Bakın x ekseni üstünde, x ekseni üstünde, x ekseni üstünde. Burada x ekseni altında olduğu için bu gitti. Burada da x ekseni altında olduğu için bu şık elendi. Peki karesini aldığımız zaman azalan. Bakın artan ya da azalan fonksiyon olsun. Mesela eğer fonksiyon artan olursa, mesela diyelim ki 3 üzeri x. Karesini alırsam 9 üzeri x olur, gene artan oluyor. Bakın şu karesi. Azalan olduğunu düşünün. Azalan olduğunu düşünün. Mesela 1 bölü 2 üzeri x olsun. Bu azalan. Karesini alırsam 1 bölü 4 üzeri x olur. Gene azalan olur. Artanın karesini aldığım zaman artan, azalanın karesini aldığım zaman azalan olur. Eğer bu azalansa fx fonksiyonu ne olacak o zaman diyorsunuz ki hocam fx kesinlikle azalan olmalıdır. Yani soldan sağa doğru bunun gibi aşağıya inmeli. Bakın aşağıya inmiş. O zaman C şıkkını da eledik.
Tamam. Şimdi bana diyor ki fx ile gx'in toplamı artan olacak diyor. Arkadaşlar fx ile gx'in toplamı artan olacaksa bakın bu azalmış. Bu da azalmış. İki tane azalan sayının toplamına artan olması mümkün değil. Demek ki doğru seçeneğimiz A şıkkı diyeceğiz. Yeni sorumuz türevin geometrik yorumu teğet eğim ilişkisiyle alakalı bir soru. Bakın ne demiş? F bölü G fonksiyonuna x eşittir eksi 2 noktasına çizilen teğet doğrusu hx'miş. Teğet doğrusunun denklemi hx. Peki o zaman şöyle söyleyeyim. H0 kaçtır? Yani bana şunu soruyor arkadaşlar bakın. Y eşittir fx bölü gx fonksiyonuna x eşittir 2 apsisli noktadan çizilen teğetin denklemini soruyor. Çizilen teğetin denklemini bir bulalım. Ondan sonrası kolay. Şimdi denklem bulabilmek için bir kere önce geçtiği nokta lazım. Yani apsisi x eşittir 2 ya, ordinatı lazım. Hemen x yerine 2 yazarsam f2 bölü g2 olur. F2 bölü g2. F2'ye bakıyorum arkadaşlar, f2 2'ymiş. G2'ye bakıyorum, G2 1'miş. Demek ki buradan 2 olur. Demek ki bu fonksiyonumuz 2,2'den geçiyor. Bu noktamızı bulduk. Peki teğetin eğimini bulalım. Onu da başka bir renkle bulayım arkadaşlar. Teğetin eğimini de şöyle mavi renkle bulalım. Teğetin eğimi demek arkadaşlar fonksiyonun türevini alacağız. Fonksiyonun türevini alacağız hemen. Şöyle yazayım. M teğet eşittir f bölü g'nin türevi diyeceğiz. Ve sonra x gördüğümüz yere 2. Burada bölümün türevini alıyorum. Birincinin türevi çarpı ikinci a eksi birinci çarpı ikincinin türevi bölü aşağıdakinin karesi yazıyorduk. G2'nin karesi. Şimdi yazalım. F'in türevinde 2. Hocam F'in türevinde 2 1 çarpı G2. Hocam G2 de 1. F2 kaç? Hocam F2 2. G türevi 2 kaç? 1. Bölü G2'nin yani 1'in karesi 1. Düzenleyecek olursak eğimi kaç oldu? Eksi 1 oldu. Hemen teğetin eğiminin de eksi 1 olduğunu bulduk. Şimdi y eksi y1 eşittir teğetin eğimi çarpı x eksi x1 formülünü kullanıyorum. Y1 dediğimiz 2. Teğetin eğimi dediğimiz eksi 1. X eksi x1 de 2 oldu. Açtık burayı arkadaşlar bakın. Eksi x artı 2 oldu burası. Hocam şu eksi 2'yi de bu tarafa atarsak y eşittir eksi x artı 4 oldu. İşte hx fonksiyonu yazıyoruz. Hx fonksiyonu eksi x artı 4'müş. 0 yazmamı istiyor arkadaşlar. 0 yazarsam sorumun cevabı kaç olur? 4 olur. B şıkkı diyecekmişiz. Yine gerçekten detaylı bir soru. Evet, bu da zor sorulardan biri. Bakın arkadaşlar nasıl yapacağız? Şöyle sorumuzu da biraz büyüteyim. Şimdi biz bu f türevi x fonksiyonunu önce parçalı fonksiyon olarak yazıyoruz. X sıfırdan küçük olduğu zaman eksi 4'ü kullanmış.
X sıfırdan büyük, 4'ten küçük ve eşit olduğu zaman bakın şu doğrunun denklemini kullanmış. Hocam bu doğrunun denklemi analitik geometriden buluyorum. Eksi 2x artı 4. Hocam nasıl buldunuz? Dikkat ederseniz x'e 0 yazsam y'si 4 olacak. Y'ye 0 yazarsam x'i 2 olacak. Peki buranın denklemini kuralım bari. Diğeri de öğrenilmiş olsun. X büyüktür 4 içinde. Bakın şuranın denklemini kullanacağım. Hocam buranın eğimi. Bakın şurası karşısı 4, komşusu 2. Bunun eğimi karşı bölü komşunun 2. Geçtiği noktalardan biri 6'ya 0. Y eksi y1 eğim çarpı x eksi x1'i kullanırım. Demek ki bu doğrunun denklemi de 2x eksi 12 olacak. Hemen buraya 2x eksi 12'yi yazıyorum. Şimdi bu fonksiyonun integralini alıp hemen fx fonksiyonumuzu elde edelim. Eksi 4'ün integrali eksi 4x artı c1 diyelim. Ne zaman x küçüktür 0 olduğu zaman. Aşağıdakinin integralini alıyorum. Eksi 2x'in integrali eksi x kare artı 4x artı c2 olur. 0 küçüktür x, o da küçük eşittir 4 dedik. 4'ten büyük olduğu zaman buranın integralini alalım. X'in karesi eksi 12x artı c3 diyoruz. Arkadaşlar bakın parçalı fonksiyonun integralini alabilmesi için ne olması lazım? Türevli olması, sürekli olması lazım. Sürekli olması için önce isterseniz şöyle söyleyeyim. İntegralini alınabilmesi için türevli olması lazım. Türevli olması için sürekli olması lazım. Bakın x eşittir 0 için, x eşittir 0 için ne yapılması lazım? 0'ın sağından ve solundan limitleri eşit olması lazım. Yani eksi 4x artı c1 ile eksi x'in karesi artı 4x artı c2 birbirine eşit olacak. 0 yazarsam c1 eşittir c2 çıkar. Peki x eşittir 4 için de sürekli olması lazım. Yani şu eksi x kare artı 4x artı c2'de ne olması gerekir arkadaşlar? X kare eksi 12x artı c3 birbirine eşit olmalı. Şimdi 4 yazıyorum bakın. 4 yazarsam burası 16. Burası 16 artı c2 oldu. 4 yazdım burası. Kaç yazıyor arkadaşlar? Dikkat ederseniz 4 yazdığım zaman ne yapar? 16. 4 yazdım 48 artı c3 oldu. Şunlar gitti. C2 eşittir eksi 32 artı c3 olur. Hatta buradan şöyle diyelim. C3 ifadesi C2 artı 32 olur. Karşıya attım bakın bunu bu tarafa attım. Hatta C3 eşittir C2 yerine C1 yazarsam C1 artı 32 de yazabilirim. Şöyle dursun. Şimdi bana ne soruyor? F eksi 8'i soruyor. Fonksiyonda eksi 8'i nerede yazarsınız? Eksi 8'i burada yazarım. Bakın. Fonksiyonda eksi 8 yazarsam ne oluyor arkadaşlar? 32 artı C1 arıyoruz. Demek ki 32 artı C1'i aşağıdakilerden hangisi sağlarsa cevabımız o olacakmış. Tek tek bakalım. 8. 8'i nerede yazarsınız arkadaşlar bakın. Şurada yazacağız. 8 yazarsak 64. 64'ten kaç çıkaracağız? 128 çıkarsak 32 tutmadı.
10 yazsak 10'u yine burada yazıyorum. Dikkat ederseniz hepsi 8'den büyük. 100, 120 çıkardım, C3 eksi olmadı. 12 yazıyorum arkadaşlar, şimdi dikkat edin. 12 yazarsak ne yapıyor burada dikkat edersek F12 yazayım. Ne yapar hocam? 144'ler birbirini götürür. 144, 144 C3 olur. A zaten C3 C1 artı 32 eşitti. Demek ki sorumuzun cevabı C şıkkı diyecekmişiz. Gerçekten de çok zor olan soru tiplerinden biri arkadaşlar. Şöyle 3 yıldız koyalım. İntegral sorumuz bakın ne demiş? Fx fonksiyonu 0'dan 2 fx dx verilmiş. Çarpı x kare 2x demiş. Buna göre f5 kaçtır diyor. Peki f5 kaçtır demiş, onu bulalım şimdi. Şimdi arkadaşlar bakın burası belirli integral olduğu için burası sabit bir sayıdır. Biz o zaman 0'dan 2'ye kadar fx dx'e c diyelim. O zaman fx fonksiyonu şöyle yazılır mı? Cx kare eksi 2x diye yazılır. Tamam, yazdık. F5 demiş, 5 yazacak olursak ne yapar burası? 25c eksi 10 olur. F5 bu. Peki gelin biz c'yi bulalım arkadaşlar. Biz c değerini nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın ne diyor? 0'dan 2'ye kadar fx dx'in adı biz c demiştik. C koymuştuk. Şimdi 0'dan 2'ye kadar fx gördüğüm yere bunu yazıyorum. Cx kare eksi 2x dx olsun. Bunun c olması lazım. Şimdi integralini alıyorum. Cx küp bölü 3 eksi 2x kare bölü 2 0'dan 2'ye kadar. Önce 2 yazıyorum. 8c bölü 3 eksi 4 oldu. 0 yazarsam hepsi gidiyor. Yazmama gerek yok. Eşittir c. O zaman burada şöyle yapalım. 8c bölü 3 eksi c eşittir 4 olur. Yani buradan da toparlayacak olursanız 5c bölü 3 eşittir 4 olur. C dediğimiz 12 bölü 5 oldu. C'nin 12 bölü 5 olduğunu bulduk. Yerine yazıyorum. 25 çarpı 12 bölü 5 eksi 10. Sadeleştirirsem 60 eksi 10'dan sorumuzun cevabı 50 olur deriz. Gerçekten yine çok özel, çok farklı sorulardan biri 3 yıldızı hak ediyor arkadaşlar. Şimdi demiş ki dik koordinat düzleminde fx ve gx fonksiyonların kesiştiği noktadan fx eğrisine teğetler çiziliyor. Çizilen bu teğetler ve eksenler arasında kalan bölgenin alanı kaçtır diyor. Önce bir kesiştirelim. X küp artı 1 ile x kare artı 1'i eşitledim. Birler gitti. X küp eşittir x kare kaldı. X kare parantezini alıyorum. Sol attım hep tarafı. X eksi 1 oldu. X eşittir ya 0 olur ya da x eşittir 1 olur. Şimdi diyor ki 0 ve 1'den teğetler çiziliyor demiş. Şimdi o zaman biz bu teğet doğrularını çizelim arkadaşlar. Kime çizilecekmiş bu bize? Diyor ki fx fonksiyonuna teğetler çizilecekmiş. Şimdi fx fonksiyonunu şuraya x küp artı 1 olarak yazalım. Şimdi 0 noktasına çizilen teğetin denklemini bulalım. X'e 0 yazsam y'si 1. 0,1'den geçiyor. Teğetin eğimini bulabilmek için fonksiyonun türevini alıp 0 yazmam lazım. O zaman teğetin eğimi, bakın türevini alırsam 3x kare oluyor. O zaman teğetin eğimi buradan kaç yapar? 0 olur. Teğetin eğimini de bulduk. Denklemi yazıyorum. Y eksi y1 teğetin eğimi çarpı x eksi x1 yazılacak olursa demek ki buradaki y eşittir 1 doğrusu. Şimdi x eşittir 1'dekini bulalım arkadaşlar.
X gördüğüm yere 1 yazarsam y'si 2 oldu, burada yazdık. Teğetin eğimini bulabilmek için fonksiyonun türevini alıp 1 yazıyorum. Teğetin eğimi eşittir türevini alırsam 3x kare. 1 yazarsam teğetin eğimi kaç olur? 3 olur. Denklemi yazıyorum şimdi bakın. Y eksi y1 teğetin eğimi çarpı x eksi x1 olarak yazdık. Y eşittir buradan 3x eksi 3, 3x eksi 1 olarak yazılır. Şimdi bunun grafiğini çizelim arkadaşlar. Ne olacakmış? Bakın şöyle koordinatımızı güzelce çizeyim. Şöyle düzgünce çizelim arkadaşlar. Şu bizim koordinatımız. Bir tane y eşittir 1 doğrumuz var. Hemen onu y eşittir 1 doğrumuzu başka bir renkle çizelim. Şu bizim y eşittir 1 doğrumuz olsun. Çizdik. Şimdi 3x eksi 1 doğrusunu çiziyorum arkadaşlar. 3x eksi 1 doğrusu da şöyle bir doğru olsun. Bunu da çizdik. Şimdi bundaki kalan değerleri yazalım bakın. Şimdi bu y eşittir 1 doğrusu. Burada x yerine 0 yazarsam y'si eksi 1 oluyor. Bakın burası eksi 1. Y yerine 0 yazarsam x'i 1 bölü 3 oluyor. Burayı da bulduk. İşte bizim şu alanı bulmamız lazım. Eksenler arasında kalan demiş değil mi arkadaşlar? Ne demiş? Teğetler ve eksenler arasında kalan bölgenin alanını bulun demiş. Kastettiği o zaman bölge şurası bakın. Eksenler arası dediği için ne yapacakmışız? Şu alanı bulacakmışız. Şuradaki yamuğun alanı. Peki şurayı uzatalım. Bu ikisinin kesişim noktasını bulalım. Y eşittir 1 ile y eşittir 3x eksi 1'i kesiştirirsem bunları eşitleyin. 3x eksi 1 eşittir 1'den x eşittir 2 bölü 3 de kesişir. Hocam burası 2 bölü 3. Şimdi o zaman buradaki dikdörtgenin alanı bakın ne yapar? Dikdörtgenin alanı 1 çarpı 2 bölü 3'tür. Buradan şu üçgenin alanı çıkaracağım. Bakın şuradaki üçgenin alanı. 1 bölü 3 çarpı 1'i çıkaracağız. 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 2'yi çıkaracağız. Yani 2 bölü 3 eksi 1 bölü 6 olur. Burayı 2 ile genişletirsek 4 eksi 1 bölü 6 olur. Yani 3 bölü 6'dan sonucumuz kaç yapar? 1 bölü 2 olur. A şıkkı deriz. Bu da arkadaşlar gerçekten çok zor sorulardan biri. İntegralde alan bakın ne demiş bize? Sarı ve mavi bölgenin alanları sırasıyla 3 ve 4 verilmiş. Verilenlere göre 0'dan 7'ye kadar fx dx nedir? Bakın şurada ne yapalım? Orada değişken değiştirelim. X küp eksi 1 gördüğüm yere u diyorum. Yani 3x kare çarpı dx kime eşit olacak? Du'ya eşit olacak. X kare çarpı dx gördüğüm yere du bölü 3 yazıyoruz. Hemen yazıyoruz bakın. Şöyle sınırları yazdık. Şu x kareli dx gördüğüm yere du bölü 3 yazıyorum. Burası fdu oldu. Sınırları değiştirelim. Şimdi alt sınır kaç? Eksi 1. Eksi 1'i getirip burada yazarsam, hocam eksi 1'i burada yazdığım zaman eksi 1 eksi 1'den alt sınır eksi 2 oluyor. Üst sınır kaç? 2. Hocam 2'yi burada yazarsam 7 oldu.
Eşitmiş bu kaça? 2'ye. Demek ki eksi 2'den 7'ye kadar fu çarpı du bölü 3 ya içler dışlar yaptım 6. Hatta ben bunu şöyle yazabilirim. Eksi 2'den 7'ye kadar fx dx olarak yazmamda hiçbir mahsur yok. Peki ben bunu şöyle yapsam bakın. Eksi 2'den 0'a kadar olan şöyle yazsam. Burayı nasıl yazarız hocam? Ben burası eksi 2'den 0'a kadar olan eksi 3. Buraya s diyorum, artı s. Burası eksi 4. Kaça eşitmiş? 6'ya. Bunu öğrendik. Peki şimdi bana diyor ki 0'dan 7'ye kadar s'i bulalım önce bir. S eşittir buradan kaç yaptı? 13 oldu. Peki bana sorduğu ne? 0'dan 7'ye kadar olanı soruyor. Yani s eksi 4'ü soruyor. 13'ten 4'ü çıkartırsam sorumuzun cevabı B şıkkı 9 olur diyecekmişiz. Bu da yine çok özel sorulardan biri. Alan sorusuydu arkadaşlar. Şimdi ilerliyoruz yeni sorumuz. Şimdi bakın bize şöyle bir integral vermiş. 1'den 5'e kadar f2x eksi 1 çarpı dx vermiş. Ben hemen 2x eksi 1'e u diyorum. 2 çarpı dx eşittir du olur. Dx eşittir du bölü 2 biçimde yazıldı. Şimdi bakın yeni integrale bakalım. Buraya u dedim. Şurası du bölü 2 oldu. Sınırları değiştirelim hocam. Alt sınır 1 olduğu için x yerine 1 yazıyorum. Alt sınır 1'de kaldı. Üst sınır 5 olduğu için x yerine 5 yazıyorum. 9 oldu. 1'den 9'a kadar fu çarpı du'nun bana alacağı en büyük tam sayı değerini sormuş. Onu da şöyle yazayım. 1 bölü 2 çarpı 1'den 9'a kadar fu çarpı du olarak yazalım. Şimdi burasının alacağı en büyük değeri soruyor. Şimdi bakın buradaki fonksiyona dikkat edecek olursanız. Eğri bu. Eğrinin altında kalan alanı soruyor bize, değil mi? Şimdi bakın beraber yapalım. Bana diyor ki alacağı en büyük tam sayı değeri kaçtır? Bu Riemann integrali ile alakalı bir soru. Bizim fonksiyonumuz kırmızı. Bakın şu kırmızı bizim fonksiyonumuz. Yeşilde de şöyle doğrusal üçgenler vermiş. Biz şuradaki düzgün şekillerin alanı bulalım. Bakın buranın alanı 2. 2 çarpı 2'den 4. 2 çarpı 2'den 4. 4 çarpı 2 bölü 2 üçgen olduğu için burası 4. Hocam burası 2. Burası 4. 2 çarpı 2 bölü 2'den burası 2. Burası kaç yaptı arkadaşlar bakın. Hemen biz yeşil şu üçgenin altında üçgenlerin ve dörtgenlerin arasında kalan alanı buluyoruz. 4 çarpı 1'den 4. 4 çarpı 1 bölü 2'den burası 2 oldu. Bakın şurası yeşil olan kısım eğrinin üstünde. Doğru mu? O zaman biz üst alanı bulurken şöyle yapalım. Toplayalım bunları. Hocam şunları topladığım zaman 4, 8, 12, 14 oldu. Şurayı topladım kaç oldu? 8 oldu. Burayı topladım kaç oldu? 6 oldu. Hemen toplayalım bakın. 14 artı 8, 22, 6 daha 28 oldu. Peki şuraya dikkat edelim arkadaşlar.
Bakın şurasını 4 olması gerekirken yanlış yazmışız. Neden? Burası 2, burası 4. 2 çarpı 4 bölü 2'den bura 4. Şimdi topladık. Burası o zaman kaç oldu? 8 oldu. Burayı topladığımız zaman alan kaç oldu? 30 oldu. Demek ki bakın biz üst alanı 30 bulduk. Şimdi buranın alanı şu 1'den 9'a kadar fx dx'in alanı ne olacak arkadaşlar? 30'dan küçük olmak zorundadır. Peki 2'ye bölelim çünkü bana bunun yarısını soruyor. Her tarafı 2'ye bölecek olursak istenilen alan ne yapar? 15'ten küçük olacak. 15'ten küçük ne olur? 14 olur diyecekmişiz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir Riemann integrali sorusuydu arkadaşlar. Şimdi ilerliyoruz arkadaşlar. Yalnız geometri sorularını geçip trigonometri sorularına doğru şöyle gelelim. Trigonometri sorusu. Evet, buradaki sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz da büyüteyim. Bu da zor bir soru. Bir dikkatlice bakalım arkadaşlar. Şimdi A, B, C, D ve C, E, F, G kareleri vermiş. Bir tanesinin kenarı 2 birim, diğerinin kenarlarında 3'er birim olduğu şekildeki gibi veriliyor. Bana diyor ki alanları farkı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Gelin beraber çözelim arkadaşlar. Bakın ne diyelim. Şimdi burası alfa olduğunu görüyorsunuz. Buraya x desem alfa ile x'in toplamı 90. O zaman burada alfa olacak. O zaman biz mavi alanı bulabiliriz. Bakın mavi alanı istesek bu nasıl buluyoruz? Diyoruz ki mavi alanı hocam şu sinüs teoreminden 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı sinüs alfa olarak buluruz. İkiler gider. Mavi alan ne olacak? 3 çarpı sinüs alfa olacak. Şimdi bana diyor ki şuraya dikkat ederseniz burada mavi alanın aynısı. Burası da mavi alan. Bana ne demiş? Mavi alanla sarı alanın farkı diyor. Arkadaşlar bakın ben buraya A1 desem, burasına A2 desem, burası ne oluyor? Bakın A1 ile A2'nin toplamı oluyor. Mavi alandan sarı alanı çıkarsak direkt ne oluyor? Şu A2 alan oluyor. Biz A2 alanının trigonometrik olarak ifadesini bulursak sorumuz çıkmış olacak. Peki burası alfa ise hocam burada alfa. Peki buranın da alfa olduğunu öğrendik. Şöyle yapalım o zaman. Hipotenüs 3 olduğu için burası da komşusu olduğu için ben buraya 3 kos alfa yazıyorum. Burası da 3 sinüs alfadır. Peki şimdi alanı bulalım arkadaşlar. Şöyle diyebilirsiniz bakın 3 çarpı sinüs alfa çarpı 3 çarpı kosinüs alfa bölü 2 diyebiliriz. Veya şöyle diyebilirim arkadaşlar. Ben bunu hiç kullanmam. 2'yi kullanırım. 3 çarpı kosinüs alfa bakın şurası çarpı 2 birimmiş zaten. Çarpı 2 bölü 2 diyebiliriz. Ne yapar buradan? 3 kos alfa. Şıklarda hangisi varsa işaretleriz. Bakın buradan da ne gelirdi dikkat ederseniz 9 bölü 2 çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa da gelebilirdi. O yok. Demek ki sorumuzun cevabı 3 kos alfa E şıkkı diyecekmişiz. Bu da farklı olan sorulardan biri arkadaşlar. Arkadaşlar böylelikle denememizin sonuna geldik. Bir başka AYT denemesinde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu tür videoların, denemelerin gelmesini istiyorsanız bizi desteklemeye devam edin. Aboneliklerinizle, tavsiyelerinizle, paylaşımlarınızla sizden destek bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim.